Arkadaşlar, ikinci bölümde beraberiz. Şimdi size söylediğimiz gibi kale savaşı yapıyorduk. Ve başladık. Ah, vuruldum.
Çok pis vuruldun Efe.
Ya ben okuma almadım daha, bekle ya.
Tamam, başlayalım mı?
Başla. Uy. Uy. Ah.
Aha.
Yemek yemek yok bu arada.
Ya benim rahmetli anneannem
Uy.
yemeği yemeden önce şifalandırırdı rahmetli anneannem.
Ya.
Şifa olsun. Ya anneanne ne yapıyorsun derdim. Ya hakikaten doğruymuş kızım ya.
Abi.
Şöyle bir şifa olsun.
Sen rahat mısın?
Hı.
Lan Tunga. Uy.
Tavuğu da çok seviyor. Ali de çok seviyor. Alp de çok seviyor.
Ben şöyle saklanayım şuraya.
İkisi de bayılıyor. Ben
Ya nereden vuruyorsun?
<laughs>
Aa, en aşağı düştüm.
Tamam, bekleyelim. Ben o, o sırada oklarını alayım.
Dur ya, benim biraz süt içmem lazım. Çünkü çok can kaybettim orada.
Aynen, canlarımızı bir fullleyelim. Tamam, benimki full.
Ben yiyorum.
Ben çıkıyorum. Tekrar. Ee,
Ben tamam, benim de canım full. De nasıl yukarıya çıkacağım şimdi, sorum o.
e, blok koy.
E, bloğum yok ki.
Ha, o zaman
Bitti bütün bloklar.
ee, bu sorun.
Obsidyen koyayım.
Evet. Sonra kırarız.
Sanki zenginim abi, düşünsene. Minecraft'ta iPad'de bulması neredeyse çok zor olan şeylerden buluyoruz.
Keseyim mi? Durdurayım mı?
Şeyde boş ortalığa bildiğin şey atıyoruz.
Aynen. Obsidyenle çıkıyoruz falan.
Hey atma.
<laughs> Tamam.
Ya ne atıyorsun?
Tamam, bekliyorum. Çık. Benim yirmi yedi okum kaldı bu arada.
Ha. Kaç okun kaldı?
Hele o Alemdağ'dakiler.
yirmi yedi.
Üçüncü köprüden dolayı adamlar yaşadılar
Boş ver, harcama sen.
Benim yirmi beş kaldı, ne diyorsun?
yani.
Ben çünkü senin attığın okları topladım hep.
Keyif için hayvan kesiyor diyorsun.
Ne, çıktın mı?
Hı?
Hayır.
Keseyim mi?
Hayır hayır. dört dakikada. on dakika olacak toplam.
Tamam.
Evet şimdi şey.
Başladım.
Ee, başlama.
Pardon.
Neredesin sen?
Gelin bari bize yarasın.
Buradayım.
Ha, oradasın ha? Oradasın.
Kendimi sakladım o yüzden ben. Uy. Ah.
Ya görünmezlik falan mı kullandın sen?
Tamam, bekle, şuraya çıktım.
Ya görünmezlik falan mı kullanıyorsun abi?
Hayır ben.
Ne vuruyor? Ben de gözükmüyorsun.
Aa, vurdun.
Ha, gözüktün tamam.
E. Uh, oha. Adam taradı beni.
Ben de düştüm.
Ah. Ah.
Beğendim doksan metrekare.
Vurdun mu?
Nerede beğendin?
Hadi çek. Aa, gece oluyor.
Boğaz manzarası mı var?
Oy.
Vurdun mu?
Hayır, vuramadım, ben seni vurdum.
Koridordan oluşuyor.
He. Oklarımız bitiyor.
Giriş kapısı salon. Üç kat böyle. Bu kadar.
Bilmiyorum.
Dört nüfus.
Şu anda manyak.
Aha.
Altıgen bina. Dikdörtgen de değil. Bak sitede çok güzel dört artı birler var yayla gibi.
Bir
Seni kandırayım ben şimdi.
Oha, hiçbir şey görünmüyor. Ya Tunga ya, saklanma. Ben bir saklanırım, görürsün sen.
Daire daire. Daire çünkü müstakillerde beş artı iki de var da yani.
Yemek yemek yok değil mi?
Hayır ben orada.
Yok.